Merhaba Mavi Tosbağa izleyicileri. Şu anda Gündoğdu Karavan standındayız. Yanımızda da Mahmut Bey var. Benim merak ettiğim karavancı olarak, tabii sadece benim değil, çekili karavan kullanan tüm izleyicilerimizin merak ettiği çekili karavanda fren sistemi. Ben yayından önce Mahmut Bey'den rica ettim. Dedim ki fren sistemi nasıl çalışır? Geri geri gelirken kullanıcılar ne yapacak? İleri giderken ne olacak? Fren ayarları nasıl olacak? Mahmut Bey'den bu konuda bilgi alacağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizi birkaç cümle tanıyabilir miyiz?
Ben Mahmut Gündoğdu, Gündoğdu Karavan'ın sahibiyim. Yönetim kurulu başkanıyım.
Çok güzel.
Evet.
Mahmut Bey, bizim merak ettiğimiz, az önce de yayının başında söyledim. Çekili karavanlarda fren mekanizması nasıl çalışıyor? Burada bize biraz tarif eder misiniz? Karavan kullanıcıları, özellikle çekili karavan kullanıcıları fren sisteminde neye dikkat edecekler? Özellikle fren sisteminde yerli üretim var mı? Hep bildiğimiz markalar var. Alko deniyor. Bununla ilgili sizin tecrübeleriniz nelerdir?
Şimdi fren mekanizması kaplin olarak dediğimiz aracın takılma kısmı. Burada montajlı şekilde de görüldüğü gibi
Kameraman arkadaşım azıcık bize yardım ederse, bu zaten bir remork.
römorkun
Bu kaplinin kiloya göre mi ölçüleri?
kaplin taşıma kilosuna göredir. Dingilin taşıma kapasitesiyle bağışıklıdır.
Tamam.
Bu çarpma şekliyle arabaya basınç uyguladığı kadar frenini sıkar. Yani şuradaki akordeon kısım ne kadar basınç uygularsa o kadar telin, dingillerdeki teli çekme derecesini ayarlıyor.
Şimdi ben de karavan kullanıcısıyım ama sizin teknik bilgilerinizden faydalanaraktan ben de kullandığım için frene bastığınız zaman arkadaki yük çeken arabaya basınç uyguluyor.
Evet. Evet. Bası uyguladı.
Bu kaplindeki mekanizma devreye girerekten balatalardaki kampanayı sıkıştırıyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki bu konuda ne yapması lazım karavan kullanıcıları? Yani denge nasıl olacak, yük nasıl olacak, dikkat edilmesi gereken noktalar, bunu bağlaması.
Şimdi bu bağlama zaten 50 milim çapındaki topuza uyarlı. Dünya standartı bu 35'likte var ama kullanılmayan bir özellik.
Çeki demiri, evet.
Bu mekanizmaya oturduğu zaman zaten bu otomatikman kol kilitliyor kendini ve emniyetliymiş. Şu an takılmadığı için kilitlenmez.
Tamam.
Alttan böyle elimi şey yapmam lazım takılabilmesi için.
Tamam.
Şu an kilitlenmez ama topuza girdiği zaman şak diye sesini zaten duyarsınız. Kilitlenir. Bunun daha kurtulma şansı olmuyor.
Ama hemen araya girmek istiyorum Mahmut Bey. Benim başıma geldi. Ben bunu indirdim.
Tabii ki.
Oysa topuza geçmemiş. Topuzun üstünde kalmış. Bu da aşağı indi. Yürüdüm, karavan geride kaldı. Benim araba devam etti. Onu nasıl kontrol edeceğiz? Kaldıraraktan mı, parmakla mı? Topuzun geçtiğini nasıl anlayacağız?
Şimdi şurada bir tetiği var bunun.
Tamam.
O tetiğe basıp normalde açarsınız.
Tamam.
Eğer takılmadıysa bunu zaten o tetiğe basmadan kaldırmış olursunuz.
He.
Yani o zaman takılmamıştır. Onu bastırmak gerekir.
Kendini belli oluyor. Peki daha böyle Türk aklı, yani parmakla kontrol etmek eli sıkıştırır mı buraya?
Ya da bunu yağlamak. Yani oraya zaten o topuz girdikten sonra parmak girmeyecektir.
Sokmak pek makul değil.
Tekrar çıkartıp yani bu oturduğu zaman bir şak sesini verir.
Evet.
Onu duymak da gerekebilir belki. Yani kolla denemek istemiyorsanız ama kolla zaten tetiğe basmadan böyle kaldırdığınızda eğer kalkıyorsa bu kol takılmamıştır.
Evet.
Kalkmıyorsa takılmıştır. Orada bir sıkıntı yok.
Bir karavan alıcıları diyelim. Ya, tabii bunu imalatçılar takıyor ama neye dikkat edecekler?
Evet.
Örnek veriyorum, 750 kilogram üzerindeyse kaplinde ne yazması lazım? Üzerinde etiketi mi var? Boyutundan mı anlayacaklar?
Yani 750 kiloluksa bu da 750 kiloluğa kadar ya da 750'nin bir tık, yani 850-900 de olabilir. Kaplin kullanmaları gerekir. Kaplin çok tonajlı, dingil az tonajlı olmaz. Birbirine uyumlu olması lazım. Çünkü çok tonajlılarda mesela şu kaplini buna taktığınızda buradaki yay sistemi sert olduğundan bası uygulayamayacak. Bası uygulayamadığı için fren yapmayacak. O zaman işlevini sanki frensiz römorkmuş gibi gideceksiniz bu sefer.
Kaplin'in çok kaliteli, yüksek tonajlı olmasının da remorkla doğru orantılı olması lazım.
Doğru orantılı olması gerekiyor burada.
Yani ne kadar remorksa o kadar kaplin.
Evet. Yüklemede bu fren sistemini yüklemeler insanların sınıfta kaldığı kısımlarda yükleme kısmı, yani bir kamyon gibi yükleme yapılmaması gerekiyor. Yani istiflenerek değil, yayılarak. Yani zemin doldurularak çıkması lazım. Römork yükleme şekli budur. Ama maalesef önden istiflenerek geliniyor. Bu fren sistemine hep hem ok kısmına binecek yükü arttırıyor, hem fren sistemini de dengede bozacak unsurlardan bir tanesi.
Tabii şu da çok soruluyor. Ya benim işte bir ton remork ya da karavanım var. Hangi arabayla çekmeliyim? Yani bu konuda işte marka, model söylüyorlar, motor hacmi söylüyorlar.
Şimdi
Sizce olması gereken ne?
bunu araba üretici firmaları o arabaların çeker kapasitelerini zaten kendi belgelerinde, kendi sertifikalarında, kataloglarında belirtiyorlar.
Kataloglarında yazıyor.
Oralara bakmaları gerekiyor. Çünkü her arabanın farklı. Aynı segment, yani aynı motor CC'si olması önemli değil burada. O arabanın vermiş olduğu çeker kapasitesine göre yapmaları gerekiyor. Bu kazada da önemli bir unsur. Yani doğru arabayla doğru römorku çekiyor musunuz? Bir kazaya bulaştığınızda, sebep verdiğinizde bu araştırmaya giriliyor.
Sebep vermemek için. Evet.
Eğer diyelim ki 1000 kiloluk çeker kapasitesi olan bir arabayla 1100 kiloluk bir römorku çekiyorsanız
Direkt kusurlusunuz.
ve şöyle söyleyeyim, 1100 kiloluk etiket numarası, yani 1100 kilo yük olmayabilir. Etiketi bu 1100 kiloluk bir römorka kadar taşıyabiliyorsa, boş da olsa bunu o arabayla çekemezsiniz. Yani benim şu an yüküm 600 kilo, 500 kilo, yani römork boş deme şansınız yok. Oradaki bütün römorkların bir etiket numarası oluyor.
İstihap haddi var değil mi?
İstihap hattı var. O istihap hattına uygun arabalarla çekilmesi gerekiyor.
Bir de şu çok konuşuluyor, söyleniyor. Çeken arabanın çekilen remorktan %25 daha ağır olması lazım. Örnek veriyorum, bu çekilen karavan 1 tonsa çeken arabanın da kilogramı da önemli mi burada? 1.250 olması lazım, 1.300 olması lazım deniyor ağırlıkları.
Yani o doğru bir mantık ama römorkların dingilleri tam merkeze değil, merkezden biraz oka binilecek şekilde yapılıyor. O dengeyi römorkun üzerindeki statik dingil kaydırmalarıyla, yer noktalarıyla yapılabiliyor. Ama öndeki çeken arabanın tabii ki biraz daha ağır olması avantaja dönüşüyor.
Çeki okuna binen yükün de 75 kilogramla
O arabadan araçtan araça, römorktan römorka değişiyor.
değişiyor.
75 kilo ile 110 kilo arasında, 120 kilo arasında değişiyor.
Yani yükü ona göre ayarlayacağız değil mi? Şuradan kaldırdığımızda çeki okundan
Evet. Yani bir insanın yani 75 kiloyu böyle biraz daha kuvvetli kaldırabileceğimiz bir şekilde, ama böyle 3 kişi bile kaldıramıyorsa bunu onunla yola çıkılmaması gerekiyor.
orada bir yanlış yükleme.
Çünkü bu ileri geri mekanizmalı. Şimdi yükü vurduğunuz zaman şu basıyı kaldıracak mukavemette üretilmiyor bunlar. Yani üretiliyor ama uzun yıllar gidecek bir şey değil. Allah muhafaza, biliyorsunuz şu 50 milim çapındaki şeye tutunuyor sonuçta bu römork.
Peki her şeyi ayarladık. Arabamız güzel.
Evet.
Kaplin güzel. Yüklemeyi yaptık. Balata kampana kontrolü, ayarı bunu nasıl yapacak? Nasıl kontrol edecekler? Yolda mı bakacaklar? Frene basıp da hangi teker tutuyor? Nasıl görecekler bunları?
Onları kirikoya kaldırmak gerekiyor. Tekerlerin dönüşüyle alakalı. Bir de bunların telinde bir ayar var. Tellerin ucunda bir ayar var. Kampanaların arkasında bir ayar var. Şimdi bunları kirikoya kaldırdıktan sonra şu telin gerginliği normal olması gerekiyor. Ama bolsa tel gerginliği yapmaları lazım ufak ayarı. Onu da yaptılar. Fren tutmuyorsa kirikoya kaldırıp tekerlerin arkasında bir kampanaların arkasında böyle anahtar başlı bir ayar var.
Tekerlekleri ayar,
O ayarla çok hassastır o böyle. Balatayı kampanaya yaklaştırır, uzaklaştırır. Öyle bir ayar. Yani tekerleği çevirip o bir sıkı, yani sıkı ilk önce bir sıkı pozisyondan gevşeterek
bir kontrol.
Tam döndü, rahat, tekerin rahat döndüğü zaman bırakmamız gerekiyor.
Bu da önemli. Yani her şeyin tam olması yetmiyor.
Evet.
Her şey tam olsa bile kampanalar eski değilse, değil mi?
Evet. Evet.
Özür dilerim, balatalar eski değilse bu o kampana balata aralığına bakmak lazım.
Kesinlikle.
Hemen aklıma bir soru daha geliyor. Tiny house'lar çok ağır. Bunlar çekebiliyor mu? Bunu da merak ediyorlar.
Evet.
Burada bir dikkat edilmesi gereken bir nokta var mı?
Şimdi Tiny House'u araçlar çekebiliyor ama işte bahsetmiş olduğum konuyla alakalı. Şimdi bir arabanın 3000 kilo çeker kapasitesi var ama insanlarda şöyle bir algı var. 3500 kiloya kadar yapabiliyorum ama 3500 kiloyu hangi araçla çekebiliyorsunuz?
Evet.
Şimdi bazı pick-up araçlar var 2800 kilodan fazla çekemiyor.
Evet.
4x4 de olsa 2800 kilodan çekemiyor.
Evet. Çeken arabanın kataloğuna kesinlikle bakmak.
Kataloğuna kesinlikle bakmak gerekiyor. Şu an yani marka ismi de vermeden şey yapmaya çalışıyorum.
Verin, sıkıntı yok yani sonuçta.
Sadece 3500 kilo çeker araba kapasiteleri yani sadece Porsche modellerinde var <laughs> diyebilirim yani. Ya da bir de ya da
O da tecrübenize istinaden bunları söylüyorsunuz. Türü.
kamyon türü 7 tonluk araçlarda oluyor. Yani hep 2200 kilo, 2800 kilo, 3100 kilo, 3200 kilo taşıma kapasitesi olan pick-up'lar günümüzde var. Ama 3500 dediğim model araçlarda sadece rastladım ben.
Peki fren sistemine dönersek eklemek istediğiniz bir şey var mı? Kullanıcıların dikkat etmesi gereken.
Fren sistemi römorklarınızı el freni olmasına rağmen takozunuzda yine park ettiğinizde takozunuzda bırakmalısınız. Çünkü bunlarda şöyle bir şey var. Yönü şaşırabilir insanlar. Römorklar geri gider, geri fren yapmaz. İleri fren tutar. Hatta bu yokuş yukarı geri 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 olduğu zaman el freni tutar ama mukavemetli tutmaz. Şöyle vurduğunuz zaman boşaltır gider. Yani hele yokuş yokuş aşağı bırakılmamaları öneriyorum.
Önemli. Takoz muhakkak.
Yani kafa aşağıya bakarsa tutar el freni.
Sıkıntı yok.
Yine takozlama yapsınlar. Takozlama römorklarda vazgeçilmez yani. Takozları her zaman olsun.
Biraz da Gündoğdu Karavan'ın azıcık da reklamını yapalım. Neler yapıyor son kullanıcıya? Buradan ne satıyorsunuz, ne veriyorsunuz, hizmetiniz ne?
Şimdi biz Gündoğdu Karavan olarak çekme karavan, moto karavan ve seri tadilat belgelerimiz de var bunlarla alakalı. Kapsamlı. Ama şu an bir standart imalat için bir durağan dönemdeyiz. Bu fuara Tiny House şasesi plakalı ruhsatlı bir şekilde insanların konseptine uygun özel imalatlar, iskelet oluşturmanın noktasında şu an bir yol ilerliyoruz. Motokaravan ve çekme karavanda standart imalat hazırlıklarımız var. Ama yani daha fabrikasyon, daha hızlı üretim, daha hızlı teslimat.
Gündoğdu Karavan o zaman imalata mı giriyor?
Evet. İmalat yapıyorduk. Özel yapılıyordu.
Evet, şimdi seri imalata geçeceğiz.
Şimdi standart seri imalat yapılacak. Seri imalat yapılacak.
Ne zaman?
Bu öngörülen 7-8 ay. Hazırlıklarımız 6 aydır sürüyor.
Peki siz bu yayında benim yerimde olsaydınız bu yayının altına ne manşet atardınız?
Yani herkes karavancı olsun.
<laughs> Peki.
Ne diyeyim?
Gündoğdu Karavan'dan Mahmut Bey, herkes karavancı olsun.
<laughs> Herkes karavancı olsun.
Karavan sektörüne bekliyoruz diyorum.
Herkes evini taşısın. <laughs> Ben de teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Benim aklımdaki sorular bunlardı. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Aynı zamanda Gündoğdu Karavan'da hayırlı işler, hayırlı pazarlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.